Videolarım hepsi orada bak. Arkadaşlar hepinize merhaba. 9 ay sonraki canlı yayında hoş geldiniz.
Gel öldüreyim. Öldüreyim mi öldüreyim gel.
Bugün yanımda Halit var. Halit'i tanıyanlar zaten bu kanalda Halit'i tanımayan gerizekalıdır. Neyse. Bugün Toprak da var, Berke de var ve Berk de var. Hoş geldiniz hepiniz gençlik.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
<laughs> Başlayalım.
Başlamışken.
Benim başka hiç kimse var mı?
Tuş git lan. Ha. Arkadaşlar biliyorsunuz arada sırada tuşlar basmıyor. Benimle tuşu saçma sapan dönüyor.
Sesten ayrılıp tekrar gel.
Toprak öldü.
Bura edit yaparken 40 FPS'e düşüyor.
Dırım dırım. Oğlum nasıl 40 FPS'e düşebilir lan? Sen kontrol...
Kanka böyle Samet Parlak'ın arasında 40 FPS'e falan düşüyor.
Ay.
Bir kanat için boşuna sabahtan beri beklemiş olamam.
Oh shit.
Bunlar çok severim.
Abi 4 can. Kazma yerime. Kaç canın var senin?
35.
Kalkanın var mı?
Yok.
Kolay olacak o zaman.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Tabii ki tatlı olur.
Taktik. What?
Toprak Samet Parlak bot yerini botlarda hiç damage almadan geçtim.
Sen neymiş lan? Ya, aferin lan sana.
Çok zor bir şeydir. Bunu motor bile şey aldı, ben almadım. Damage aldı, ben almadım.
Oğlum neredesin?
Dürt'le fight. En aşağı düştüm.
Aşağı mı atladın?
Düştüm.
Abi niye söylüyorsun? Neden gelmediğini araştıracağım.
Ben de bu arada arkana bakıyordun.
Kardeşim işte biz... Ne yapıyorsun lan?
Eğer ben bu oyundan çıkıp gidiyorum. Biraz da araştıracağım neden gelmediğini. Geldiğinde
Tamam.
davet atarım, siz bana davet atın.
Neyse.
Abone oldun değil mi lan kanala topi top?
Lan dur geçemedim.
Ya al işte ya. Dur bir dakika şöyle geçeyim. Bam. Barkur King. Bak bu dalıyor ibne ya. Anancı velet arkadaşlar etiketler. Abi niye double edit açamıyorum? Daha 5 saniye önce açıldım ama.
Abi FPS'im 30'a düşüp duruyor sürekli.
Hani.
Çıldıracağım ya.
<laughs> Bot ya.
90 atarken 90 atarken FPS'im 30'a düşüyor.
Samet Parlak map'inde mi?
Evet.
Bende de öyle oluyor. Samet Parlak map'inde bir şey var ya. Bot Samet amık.
Evet.
VS atsam 3-0 alırım botu. Var ya bugün kanka Berk Burak'la VS atarken Burak'ı öyle bir almışım ki. Ne yaptım biliyor musun?
Kanka ben de seni box'ta aldım.
Boksa beni yani ben adı ne dedim Halit beklemesin diye erken bitirdim ama neyse.
Ya dün de 3-0 aldım.
Peki. VS'de 3-0 aldım, boksa da bir farklı aldım.
Ay dün değil pardon, dün değil pardon.
Hadi güzel bir vuruş ister misin? Ama açıkta beklemeyin.
İsterim kanka.
Mal gösterebileceğim bir tarafın yok ki.
Evet.
Drop shot atacağım. Ay! Nasıl aşağı düşmeyi becerdim ben?
Bak sen düşmedin mi?
Drop shot atacaktım.
Yes be.
Ah.
17-30 yapıyorum mesela.
Hadi bakayım oradan buraya alabilecek mi?
Neredesin lan?
En aşağı düştüm bak. Tohum olarak gözüküyor.
Espanya
Tohumsun var ya bende. Abi çüş. 94 canım kaldı lan.
Biraz öyle. Şimdi.
Ay!
<laughs>
Oh!
2-2 lan çevirdim. Şaka maka.
Aldım oğlum.
Gerizekalı 2-2 ne aldım?
He?
2-2.
Ben bir tek saldım diyorum.
Ya. Arkadaşlar bot Halit ağlıyordu. Chat'e spamlar mısınız aga bot Halit ağlıyor diye.
Evet. 1 milyon kişi izliyor arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyor bu bot arkadaşlar? İki defa 37 bot. Kaç bin alıyorsun lan topi top? Lan! GG boys!
Abi işte abi aşağı koyayım ya.
GG boys! <laughs> Aha kanka bir kişi geldi.
Bir şey demedik ki.
Selamun aleyküm.
Kim annen mi? <laughs>
<laughs>
Ablanları söyle girsinler. <laughs>
Bilmiyorum belki Berat falan gelmiştir. Yani hatta yüksek ihtimalle öyle.
Hadi bir Samet
Abi aptal gibi hep drop shot deniyorum. Kardok. Hakkını helal et. Evet pompalı 18. Gerçi o kadar mesafeden normal de. Neyse kaç yılın var doğru söyle.
20.
Ben de 38. Şimdi 26. Nasıl oraya merdiven koymayı becerdin çok merak ediyorum. Oha! 983 canım kaldı. Kusura bakma biraz tört oynayacağım da. Yani artık anlayışla karşılarsın diye düşünüyorum.
Ya tamam oğlum, ne yapayım?
Gelen arkadaş hala izliyor oğlum, bir yorum yap bu arada, tanıyak ama.
Ye Berk!
İçime tahfet.
Kaç yaptın ben 8.
Abi ya şakayım ya.
<laughs> 3-2 geldim. <laughs>
Yani işte bir şey demedik bir, ikincisi bir daha sonrasında gelen.
Ya yürü git be. Ne bottun be.
Ağlama be.
<laughs> Bot ya.
Ağlama.
Ya hadi ağlama ya.
Gel altın silahlarla gel.
Ne tamam. Ama çok ağladın şimdi ha, kabul et.
Gel gel.
Tamam bu vs bitti, bu vs'yi ben yendim. Bu da 2'de bitsin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam.
Allah'ın botu ya. Tabi Scar'la tarayacak ibne yukarıdan. Abi işte botu ya. Botu botu. Oo abi. Botu bot anca tara. Çüş amık. Oğlum sana Scar'ı veren akıllı. Ya abi gir git ya. Ben oynamama kalsın. Sen botsun ki altın silahlar harici bokla oynayamıyorsun.
Ya ağlama, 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 ağlama.
Orada çok ağlıyorsun ha. Gel lan.
Bak vuracak.
<laughs> Bot ya. Sinirim botlayayım ben.
Ağlama be.
Ya tamam tamam gel. Ben başlatacağım. 3, 2, 1.
Bak bu yok, yavaş.
Ne alaka?
Baba. <laughs>
Abi yükselemedim.
Ay ben de şensin babayı alırsın benden. İbne ya. İki kişi olduk am.
Bir rekor gelsin lütfen. Ay yok gelemez.
Ne oldu lan botu bot?
Abi bak şey koymuyor, yemin ederim şey koymuyor.
Abi şaka ya. Gerçekten. 8.23 ne ya? Rekor 8.30 ve ben 8.23 yapıyorum.
Dur bir dakika. Lan! <laughs> Allah'ın botu ya. Oğlum aynı anda iki kişi geldi, iki kişi çıktı lan.
Doğruyu söyle, potun kaç.
10. Oh shit. Neredesin lan? Burada mı? Au! Bot düş aşağı. Abi ya 38 canım kaldı. Ben hayatta çıkarmam ki. Hayatta çıkarmam.
Tamam.
No shield. Abi 38 canım var ya. Aa 15. Sen bana kazma at 13.500 iyi bak.
Ne?
Atma or. Anladın sen.
Ne diyorsun anlamadım.
Kazma at diyorum, kazma kazma atamazsın.
Abi bu sefer de 8.19 yaptım, çıldıracağım.
Ölüyordun ha.
<laughs> Çaktırma. Ya laserlama ya. Aa, çok korkuyorum abi.
Oldum abi.
Abi çok zor. Bir kıramadı ya.
Şu an bir şey yaptın o kadar eminim ki.
15 can. Oğlum bir tane mermi ölürüm ya. Senin kaç canın var?
Buradan pompalıyı da öldüreyim mi?
Öldüremezsin. Abi. Toprak az önce sen mi izliyordun benim canımdan?
Evet.
İki kişi geldi de. Ondan sonra yorum atmadan çıktılar.
Ben yorum attım ama.
Bak nereye gitti?
Dur bir dakika. Bakayım. Yok.
Yorum attım ama gelmedi.
Yorum atmamışsın. Gelmedi.
Sağ yazdım sonra bot Allah falan yazdım.
<laughs> Yok. Gelmedi yorumlar. Moderatörlerim engellemiş olabilir seni.
Ha? Sonra biraz oradan da Halit'e gönderme yaptım ondan da.
Moderatörlerim var benim.
İkinize de aynı anda.
Abi çok korkuyorum ya.
Ama ne bu özgüven kardeşim?
15 can geri zekalı. Oradan pompalıyla bot ya.
Abi demek ki pompalı buradan vurmuyor.
Yemedi ki. Yemedi ki pompalıyla.
Kolaydı.
2-0. Sen şimdi gör kolaydı. Bak nasıl comeback atacağım.
Bitti oğlum bitti.
Bak bir atalım mı?
Geri zekalı 2-0.
İkide bitir.
2-0. Aa doğru.
Tam ikide bitir.
Sen legendary silahlarla anca bok yapabilirsin. Diğer türlü botsun bu arada.
Ağlama
Toprak senin editörünü
Ya hayır,
ağlama ya.
yapabilir miyim?
aynen aynen aynen.
Ağlama.
Aynen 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 bot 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 bot
Ağla Talha. Ağla ağla ağla. Ağla.
Ne oluyor?
bot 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 ya. Katıksız bot. Berke Arda AFK mı?
Hayır.
Hayır hadi tamam sen uzla kardeşim, hadi kapat PlayStation'ı, bir squad gireceğiz hadi.
Ya kolaydı kolaydı ağlama.
Aynen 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 neyse.
Evet bugün de Talha'ya
Aynen. Kardeşim sen çok konuşuyorsun ama bak.
Ben toplam başladım. Ağzından.
ağlama be. Kim mi lan?
Gel lan. Yürü. <laughs> Dur şimdi ağlar o. Davet eteyim tekrardan. AFK mısınız lan ikiniz de cidden?
Ya ben değilim.
Gel 1 vs 1 atalım Berke Arda.
Ay ama.
Oğlum öylesine atacağız ya.
Tamam.
Nerede Samet? Aa, bu hayır hayır orada. Normal bir tane ağacı açayım. Ah açtım buraya.
Bu mu?
Açamamışım. Yo şurada bir tane vardı lan Samet parlak map.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz?
Ama ben çok kötüyüm oğlum.
1 vs 1 atacağız Berke Arda'yla. Ondan sonra squad gireriz.
Ya 6 kişi, 5 kişi.
Hangisi lan?
Ne diyorsun lan sen? Mal.
Bot.
Legendary Classic Legendary Scar. Ya yürü git.
Bot.
Ve atarım bir daha gruptan, ağlarsın sana.
Bot.
Sana Talha niye tattın Talha?
Bot.
Talha bir daha benimle oynama.
Bu mesajlara girsene.
Ben mi?
Aha. Niye giremiyorum? Yöneticiyi bana versene be.
Ah. Ah. Yanlışlıkla gruptan attım kanka. <laughs> Dur dur ağlar.
Ne yazmış ki?
Bir şey yazmamış. Adı neydi? Ben onunla kavga etmişim dedim. Lütfen affet falan dedim. Ama o önceden de o da bana dedi. Ama onun mesajlarını silmiş gerizekalı. Bir daha gelsin, bir daha atacağım gruptan.
Okey.
<laughs> Aramında.
Evet.
Evet, Berke the Pro.
Ay beni izliyor Toprak. Ben oynamayı bilmiyorum.
Berke Crack Online TV.
Ah bak. Ya bak ben oynamayı öğretmen lazım şu an.
Oğlum sen ne kadar komiksin lan böyle.
Aynen değil mi?
Yöneticiyi ver, yöneticiye giremiyorum aşağı.
Yanlışlıkla atmışım.
Oğlum hayır, yöneticiyi vermeyeceğim.
Birkaç kere dene gelirsen. De gelirsin. Öyle bir
Heh girdim.
Bak drop shot ister misin?
bak var.
Ama açık vermedin ki drop shot. Abi şaka yaptım ben sana.
Oy.
Ah.
Abi vurdu saymadı var ya.
Lan!
Oo!
Lan!
<laughs>
Abi.
Yes.
Tamam.
Sam.
Ha?
Berke abi yargı... Ya Berke tuşa bassana direkt, niye uğraşıyorsun?
Ben de
Uğraşmak istiyorum.
Hayır hayır.
Ne?
Gençler benim şimdi kapatmam lazım.
Tala.
Geleceğim sonra.
Tamam.